Sevgili seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk trafikte seyreden ağır hasarlı ve yirmi beş yaşını geçmiş araçlarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundukları yasa teklifine ilişkin Bengü Türk'e önemli açıklamalarda bulundu. Bu durumdaki araçların trafiğe çıkma kabiliyetlerinin kalmadığını kaydeden Öztürk, Ö T V desteğiyle vatandaşlar yerli araç TOGG'a yönlendirilmeli diye konuştu.
Trafikte ağır hasarlı araçların seyir halinde olması trafik güvenliğini de tehlikeye düşürüyor.
Hem trafiği hem ekonomiyi olumsuz etkilediğini söyledi. Ağır hasarlı araçların trafikten çekilmesini istedi. yirmi beş yaş üstü araçlar için de öneride bulundu.
yirmi beş yaşını geçen araçlar ve ağır hasarlı olup kullanılmayacak araçların yani Türkiye'de üretilmiş olmak kaydı ve şartıyla Ö T V'siz, yani özel tüketim vergisi ödemeksizin yeni araçla değiştirilmesini gündeme getirdik ve bunu biz kanun teklifi olarak hem ben hem de İsmail Bey e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na verdik.
Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundukları yasa teklifine ilişkin Bengü Türk'e konuştu.
Bu kanun teklifini verdik ki trafik güvenliğini tehlikeye atanlar bu ağır hasarlı araçlarla, nerede yapıldığı belli olmayan araçlarla tekrar trafiğe çıkan araçlar esasında bir canlı bomba gibi bütün şehirlerde, özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere bir canlı bomba gibi trafikte seyir halindeler.
Öztürk, yerli üretim otomobil TOGG için Ö T V desteği sağlanması gerektiğini de söyledi.
Yani yirmi beş yılı yaşını dolduran bir aracı herhalde siz tercih etmezsiniz kullanmayı. Ben tercih etmem. Ya kimse tercih etmiyor. Mecbur kalmadıkça. Ama ben de diyorum ki bu yirmi beş yaş üzerinde, yani trafikte seyir kabiliyetini yitirmiş, artık yaşlanmış, hasta olmuş, bitmiş, tükenmiş aşamaya gelmiş bir aracı yenisiyle değiştirsin tüketici ve yenisiyle değiştirdiği araç da yine Türkiye'de üretilen yerli ve milli bir araç olsun. Bundan kaynaklı olarak da Ö T V indiriminden faydalansın istiyoruz. Ee, yani bizim Ö T V'siz araç indirime yararlanacak olan kim? Türk vatandaşı. E peki o üretilen araç nerede üretiliyor? Türkiye'de üretiliyor. Ve yerli ve milli mesela sadece TOGG'la da sınırlandırabilirsiniz bu aracı alımı. Dolayısıyla TOGG'un satışını da e, yükseltebilirsiniz. Satış oranını da yükseltebilirsiniz. Dolayısıyla para içeride kalır.
Bu konuda çok büyük bir beklenti olduğunu kaydeden Öztürk, hükümet ve meclisin desteğini istedi.